Şirket kültürümüzün temelinde öncelikli olarak yardımlaşma, işbirliği ve dayanışma var. Buna çok önem veriyoruz biz. Ben Önder Erdoğan, F E V Türkiye'nin genel müdürüyüm. F E V global olarak baktığımızda bundan yaklaşık kırk beş sene önce Almanya Aachen Teknik Üniversitesi'nde spin-off olarak kurulmuş bir mühendislik ve teknoloji geliştirme firması. Bugün itibariyle dünya genelinde kırktan fazla lokasyonda ve yedi binden fazla çalışanımızla e, müşterilerimize hizmet veriyoruz. Elektrikli ve hibrit araç teknolojilerini geliştiriyoruz. Batarya ve batarya yönetim sistemleri üzerinde çalışıyoruz. Araç elektrik, elektronik sistemleri, yazılım çözümleri, fonksiyonel güvenlik, siber güvenlik konularında e, projeler e, üretiyoruz. Biz öncelikle çalışanlarımıza çok uluslu, uluslararası bir ortamda, uluslararası e, projelere e, katılma e, imkanı sunuyoruz. Ar-Ge ve inovasyon bizim D N A'mızda var. Şu an itibariyle beş yüzün üzerindeki çalışanımızla biz mobilite alanında ki Türkiye'nin en büyük mühendislik firmasıyız. Yürüttüğümüz projelerin yüzde yetmişten fazlasını ihracata yönelik olarak gerçekleştiriyoruz. Ve bu anlamda da ülkemize çok ciddi bir ihracat geliri sağlıyoruz. Bilişim Vadisi'ni Türkiye'deki mobilite ekosisteminin önemli merkezlerinden birisi olarak görüyoruz. Bilişim Vadisi öncülüğünde düzenlenen Mobilite Hızlandırma Programı'nın da Türkiye'deki mobilite ekosistemine ciddi katkılar sunduğunu düşünüyoruz. Kendi geliştirdiğimiz kontrol yazılımlarının yine kendimizin belirlediği sınır koşulları ve kabul kriterleriyle test ve validasyon çalışmalarını yürütüyoruz.